Başka kombinin var mı?
Başka bir kombinimiz yok. Kombinimize karar verdik. Bakalım ne giyecek? Kasaya gidiyoruz. Sıkı bir pazarlıkla beğendiklerimizi alıyoruz. Hadi bakalım.
Şu an böyle bir kot ceket denedim. Bu lame değil biliyorum, farkındayım. Ama lame bir ayakkabı ve çantayla bunu lame şıklığına dönüştürebilirim diye düşünüyorum. Eğer tabii bulamama ihtimalim de var. Bulamazsam yine ben konsept dışı.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
200 lira ceket, pantolon da 70 lira.
Başka kombinin var mı?
Evet, bir kombinim daha var. Deneyip hemen geliyorum. Kombinle gelmedim.
Neden?
Çünkü kombin istediğim gibi olmadı. O yüzden hiç zaman kaybetmeden diğer mağazaya geçiyorum.
Selam, tam gidiyordum ki bir baktım. Dış ses geldi, şu lame mi değil mi?
Ben fikir vermek istemiyorum Özde.
Bir tık daha parlak olsa bence lame ama değil.
Eğer lame değilse jürinin tepkisi ne olur sana?
Muhtemelen beni çıtır çıtır yerler. Haklılar da, ben olsam ben de yerim. Ama ciddi söylüyorum, bir tık daha parlak kumaş olsaydı bence lameydi. Bu arada siz tabii kameradan görmüyorsunuz ama kumaşı gerçekten parlak. Yani lame de olabilir. Emin değilim. Ama riskli bir kombin olur.
Fiyatı ne kadarmış peki?
300 TL elbise, kemer de 50 TL.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Yani zaten direkt bu kemeri bulduğum gibi hemen beline taktım. Bu normalde oversize bir gömlek elbise. Aslında büyük bedenler için çok ideal. Hamile kadınlar için de baksana dış ses. Böyle rahat rahat tam giy çık elbisesi. Bir de hazır bahar ayları yaklaşıyor ya. Ben şahsen böyle alışverişe çıktığım zamanlarda falan şu tarz elbiseleri üzerime atıp altına bir spor ayakkabı giyip dolaşmayı çok seviyorum. Hem kolay çıkarılır, rahatlıkla alışveriş yapılabilir.
Geçen haftanın ödülünü alan bir ben senin bu durumu hazmedemediğini düşünüyor.
Tüm hafta arkadaşlığımızı sorgulatacak kelimeler kullandıktan sonra arkadaşlığımızı 20 dakikada bitirdin kelimesini kullanamazsın bir ben. Ben hayatımda çizgileri olan bir insanım. O çizgilerden çıkınca bazı şeyler benim eskisi gibi samimi olmam beklenemez. Ve ayrıca benim ağzımın yüzümün değiştiği bir şey yok. Ben kolyeyi alamazsam bir ben alsın diye açıklama yapmış bir insanım. Ama sen istiyorsun ki gerçekten bozulayım, kahrolayım, mahvolayım, ağlayayım, kendimi duvardan duvara vurayım. Öyle bir dünya yok. Bu benim alışık olduğum duygular. Ama sen tabii ki böyle şeyler çok uzak olduğu için sana böyle şeyler. Bunu arkadaşlığa da vurup farklı noktalara getirmeye çalışıyorsun. Ya bir ben inan ki hiç önemli değil, biliyor musun? Sen ancak o hayali arkadaşınla şampiyonluk hayali kurmaya devam edersin.
Özdeciğim, sen de bu hırs olduğu sürece tabii ki de ben hayali arkadaşımla muhabbet ederim. Çünkü hırsın önce kendini sonra bizim arkadaşlığımızı yiyip bitirdi.
Rümeysa lame şıklığı için hazır görünüyor.
Üstümde hemen lame bir etek var. Aynı şekilde gri, bak altımdaki lame, üstümdeki gri bir üstlük var, şifon bu şekilde. Arkama da bak.
Üstlük mü?
Üstlük, ya Rizeli oldum yine konuşturdum. Şifon bir bluz var üstümde de. Üstüne de yine bir kaban attım. Bu şekilde bunu kombinledim. Nasıl mı kombinlerim? Güzel bir stiletto, güzel bir çantayla bu ikisini kombinlerim.
Bu kombinin fiyatı ne kadardı?
Üstümdeki takım şu anda 450 TL'den 200 TL'ye düşmüş. Kabanım da 150 TL.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun peki?
Konseptim bugün erkek arkadaşım beni bir yere yemeğe getiriyor ama böyle eğlenceli, müzikli, şık bir restoranta.
Başka kombin deneyecek misin?
Bir kombinim daha var. Hızlıca deniyorum ve geliyorum.
Evet geldim, geldim, geldim. Hemen size kombinimi anlatıyorum. İçimde muhteşem bir tulumum var. Kumaşı çok güzel. Üstünüzde yokmuş gibi. Fiyatı sadece 250 lira. Üstümde de çok güzel bir lame yeleğim var. Bunun da fiyatı sadece 150 lira. Şayet ben bunu seçersem uzun topuklu postallarla kombin ederim. Saçlarımı da tepeden kocaman bir dalgalı at kuyruğu yaparım.
Bu kombini nasıl tamamlarsın peki?
Ben bunu giyersem dış ses, ben bunu korselerle kombin ederim. Bel korsesi, pışık üst korsesi, boydan aşağı bir korseyle muhteşem bir kombin ortaya çıkabilir.
Başka kombinin var mı?
Var, hemen giyip geliyorum.
Ve sonunda buldum. Gerçekten nasıl buldum inanamıyorum. Ama zaten burada bulacağımı düşünüyordum. Pendik'te en sık geldiğim yer burası. Bir bakayım dedim farklı ürünler var mı yok mu diye. En sonu buraya sakladım ve yine yanılmadım. Tabii ki de buldum.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Fiyatlarını öğrenebilir miyim? Montun fiyatı 850 lira.
850 lira. Pantolon 150 lira.
Pantolon 150.
Bluz 249.
Bluz 249. Totalde bunlar kredi çekip gelmem lazım galiba. Benim bütçe yetmiyor çünkü şu an 500 liralık bütçem var. Ne yapacağız? Daha ayakkabı var, çanta var, aksesuar var. Bilemiyorum şu an ne yapacağımızı.
İndirim alabilirsin belki. Karar verdiysen kasaya gidip pazarlığa oturalım.
Ben evet karar verdim. Kasaya gidebiliriz.
Bakalım Su Baher ne durumda?
Düz beyaz bir gömlek alacağım. Bunun bir tane bedenini alabilir miyim? Tamam, güzel bu. Bu ne kadar? Bu 130. Bana indirim yapar mısınız?
Denemeden mi alacaksın Su?
Biliyorsun ki şu anda da artık tecrübeliyiz. Yani kıyafeti baktığımızda bu olur mu olmaz mı diye biliyoruz. O yüzden direkt denemeden alıyorum. Ve zaten gömleğimin önünün kapanıp kapanmaması çok önemli değil. Ama sana sadece bu kadar söyleyeceğim ve ne alıp almayacağımı biliyorsun ki söylemem.
Hemen ödeyip çıkalım o halde.
Hemen alışverişim ne kadar?
130 ama 100 olur size.
95 olur. Aa.
50 liraya da ikna olurdu hanımefendi.
45 olsun diye. <laughs> Hayır hayır, tabii ki zora sokmak istemiyorum. Ve ben bugün çanta almadım. Daha kolay cebimden çıkaracağım ama cebimi şu an açamıyorum. Para ödeyemiyorum, ben bugün alışveriş yapmayacağım. Buyurun. Hemen 95 TL gömleğimize verdik ve aldım.
Fişini almayı unutma.
Bir tane de fiş alabilir miyim?
Emel Başkan da kombinine karar verip kasada alıyor soluğu.
Hemen kombinlerimizi alalım ve çıkalım. Evet, toplamda normalde ne kadar? Tek tek bir fiyat alalım mı hayatım?
Normalde 140 lira şalvarımızdı, 140 lira bluzumuzdu.
Bakar mısın dış ses fiyatı?
Sizi bu sefer üzmeyeceğiz. Normalde olmaz ama 300 lira.
Hoş geldin hediyesi Hülya'cığım.
Ne kadar tutmuştu tüm kombinin?
Totalde 599 TL, 300 liraya aldım. Haydi bakalım, o zaman fişimizi alalım hemen. Dış ses, hemen kaçacağız. Ay ay ay, ay çok teşekkür ederim. Bir şey soracağım. Maske var mıydı böyle lameli falan? Taşlı. Keşke maske bulabilseydim ama neyse. Hadi öptüm canım seni. Görüşmek üzere.
Evet ben geldim. Nasılsın?
Ne kadar bizim borcumuz?
280 lira.
280 hiç olmaz. Lütfen bana biraz indirim yapın. Lütfen. Kaç olsun?
300 olsun.
300 mü? Ne 300'ü ya? Biz burada süreyle, zamanla, parayla yarışıyoruz. Sonra Betül neden kötü giyiniyorsun? Bana hiç kimse yardımcı olmuyor. Lütfen ya.
280 lira son fiyatı.
Lütfen. 250 olalım. Gel. 250'de anlaşalım.
280 son fiyat gerçekten.
Gerçekten olmaz. Hiç param yok. Ne yiyeceğim, içeceğim ben? Evime ne yemek götüreceğim? Ya ne olursunuz.
Tamam hadi olsun 250 senin güzel hatırına.
<laughs> Gördün mü? Güzel dedi. Orada param vardı. Şaka yaptım. <laughs>
Bir sonraki gelişinde indirim alamayacaksın Betül.
Sağ ol canım benim. Çitlenmek. Kesin bugün günün birincisi ben olacağım. Kesinlikle ben de inanıyorum.
Aradığın lame şıklığını buldun mu Özde?
Hem de öyle bir lame ki cayır cayır buradayım diyorum.
Fiyatı ne kadar üzerindekilerin?
Üzerimdeki yağmurluk tarzı lame 619 TL. İçimdeki elbise de 300 civarı.
Nasıl kombinleyeceğini sormuş muydum?
Hayır ama şöyle ki ben içime zaten lameyi bence siyah dışında bir şeyle kombinlemek çok güzel olmayabilir. Nude da olabilir. İçime de şöyle bir zımbalı bir elbise giydim. Üzerine de bunu attım. Bu arada bu da böyle büyük beden hanımefendiler için çok ideal ama birazcık geniş gösteriyor da diyebilirler. Yani jüri üyelerimiz.
Bir karar verebildin mi peki?
Bir karar verdim ama bu kararı sen bilmeyeceksin. Kasada görüşelim. Ne kadar ödüyorum?
Nakit 350.
Tamam, hemen vereyim. Şöyle.
Eksik parçan kaldı mı?
Ayakkabı, çanta, kemer, aksesuar hepsi.
Fişini unutma istersen.
Fiş de rica edebilir miyim? Teşekkürler.
Kombinine karar vermemiş miydin sen?
Evet, çok güzel bir ürün. Bak arkasına bakar mısın? Aşırı güzel ama bunu kafamda bilmiyorum. Nedense kombinleyemedim şu anda.